Herkese selam arkadaşlar. Ben L P S Cookie T V'den Ponçik. Bugün sizlere değişik bir içerikle geldim. Ee, arkadaşlar bugün ben e, sizlere bugün karar verdiğim, almak istediğim minişleri göstereceğim. Fotoğraflarını orada çektim e, Toyshop'ta. Ve şimdi sizlere onları göstereceğim. Kumbaramda para biriktiriyorum. Onunla alacağım. Şimdi hemen ilk öncelikle sizlere hangilerini alacağımı göstereyim. İlk öncelikle böyle bir minişimiz var. Üçlü ve üçüncü seri. Böyle bir tane at miniş. Ben bunu çoktandır arıyorum. Sonra bir tane köpek miniş ve bir tane de kuş türü bir minişimiz var. Tekli olarak bunu alacağım. Bunların hepsini aynı anda alacağım. Öbür teklimiz de bu olacak. Sonra e, şunu, şu üçlüyü alacağım. Şu şekilde. Sonra bu üçlüyü alacağım. Bu kadar. E, ama eğer bunların hiçbirini almadan sadece bu evi de alabilirim. Ama ben bu evi almak yerine e, hepsini almaya karar verdim. Yani daha çok minişim olacak. O yüzden hani ben miniş koleksiyon, koleksiyonu yapıyorum. Şimdilik bir tane miniş evim var. O yüzden ben sadece miniş almaya karar verdim. Şimdi bunların hepsinin fiyatının ne kadar olduğunu e, şey yapacağız. Toplayacağız sizlerle beraber. Şimdi bunun fiyatı burada görünmüyor. O yüzden internetten bakacağım. Üçüncü seri hemen yazayım. Hepsi üçüncü seri bu arada. Üçüncü seri minişler üçlü. Şimdi hemen bakalım. İnşallah ben aradığımı bulabilirim. Üçlü miniş arıyorum. Üçlü set. İnşallah çıkar arkadaşlar. Çünkü fiyatına bakmam gerekiyor yani. Net de çekilmemiş orada. Bir dakika ben bir bulup geleyim. Evet arkadaşlar, ben fiyatını buldum. Fiyatı dokuz yüz lira. O at minişin. Bir dakika. Bu minişin fiyatı dokuz yüz lira. Hemen yazayım. Ben şöyle dokuz yüz T L. Sonra bu teklinin fiyatı üç yüz yirmi lira.
üç yüz yirmi lira. Öbür teklinin fiyatı da üç yüz yirmi lira. Bu evi saymıyorum. Bu üçlü bin yüz lira. Bu da bin üç yüz lira. Bu kadar. Evet, şimdi bunların hepsini hesap makinesinden toplayacağım. İlk öncelikle dokuz yüz T L, dokuz yüz artı üç yüz yirmi artı üç yüz yirmi artı bin yüz artı bin üç yüz. bin üç yüz. Bunların hepsinin toplamı üç bin dört, üç bin dokuz yüz kırk T L diyor. Yani eğer onların hepsini alırsam toplam üç bin dokuz yüz kırk T L tutar. Yani benim üç bin dokuz yüz kırk T L biriktirmem gerekiyor. Sizce L P S Cookie T V bunu başarabilir mi? Eğer başarabilirse, biriktirebilirse hemen gidip o bütün minişleri alabiliriz arkadaşlar. Hatta belki video çekerek bile sizlerle yapabiliriz. Ee, L P S Cookie T V, minişleri almaya gittiğimizde eğer video çekersek ben seninle gelebilir miyim? Tabii ki de gelebilirsin. Hatta arkadaşlar, e, miniş açılımı yapacağımız zaman, eğer ki miniş almaya gittiğimiz zaman video çekebilirsem Ponçik'i getireceğim. Ponçik'le beraber şey yaparız. Böyle gün gün çek yapacağız bu arada arkadaşlar. Yani mesela bir gün bir tanesini açtım, öbür gün bir tanesini açtım, öbür gün bir tanesini açtım. O şekilde yapacağım. Bu şekilde e, koleksiyon yapacağız yani. üç bin dokuz yüz kırk T L tutuyor bu bütün aldıklarım. Ya aslında birazcık pahalı tutuyor. Ama ben çok istediğim için paramı biriktirip alacağım arkadaşlar. Sabredeceğim o güne kadar. Ve şu gördüğünüz kumbarada şu an ne kadar var asla ama asla bilmiyorum yani. Sabredeceğim. Hatta sizlerle beraber shorts videosu çekeriz. Ee, mesela para biriktiriyorum minişler için birinci gün, ikinci gün diye shorts videosu çekerim. Evet, şimdi videomuzu kapatma zamanı geldi. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. İnşallah beğenmişsinizdir ve zevk almışsınızdır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.